Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hayır, bırak.
Bugün e, bugün <laughs> e, bugün ben ters maskeyim ve yanımda balon kafa var.
Berhan bırak dedim. Nerede sopası?
E, vallahi içerik bulamadık ve böyle bir şey çekmek istedik. Bakın <laughs> konuşmamıza bak. E, bakın benim adım ters maske ve balon kafa. Şöyle göstereyim. E, şey yapalım dedik. Bugün balon kafayı trolleyeceğiz. <laughs> Maskeni.
Bence de.
<laughs> Ne yapıyorsun balon kafa? <laughs> Kaç kaç kaç. <laughs> Tamam arkadaşlar ben... Aa, geliyor geliyor geliyor. <laughs> Geliyor. Geliyor geliyor. Bir dakika arkadaşlar, biz onu şimdi trolleyeceğiz. <clears throat> Ee, şimdi bakalım neler yapsak. Bu arada arkadan sesler gelebilir. Ee, bakalım şimdi birazcık malzeme alacağım. Şöyle. <laughs> Niye? Ne yapacağım bilmiyorum ama yani bir şeyler yapmayı düşünüyorum şimdilik. <laughs> Bunu şey yapalım. Hatta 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 fırlatıcı alalım. Hileci! Hileci! Yaratıcılığa geçti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Yani yaratıcılar. <laughs> Ay, neyse. <clears throat> Şimdi bir dakika ben bir şey yapayım. Ee, şu fırlatıcı almıştık ya zaten. Bir tane de blok alalım. Tamam. Şöyle <laughs> alışkanlık olmuş. Şöyle yapayım. Ee, arkadaşlar şimdi çok güzel bir troll yapacağız ben kafaya. Şöyle yapalım. Hayır, kızıltaş yenileyici almayı unutmuşum. Kızıl, kızıl, kızıltaş yenileyici, tamam. Ay buradan geçme alışmış. Balon kafa, beni duyuyor musun? <laughs> Balon kafa. Balon kafa. <laughs> Neyse şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Olsun, şalter olsun artık. Ee, şimdi şunu şöyle koyalım. Ondan sonra ben buraya <laughs> ben buraya diye arkadaşlar. Hayır, niye çalışmadı? Niye çalışmadı? Kaçın! Kaçın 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 kaçın! Balon kafa patladı. Balon kafa patlıyor. Balon kafa. Balon kafa. Ay, neyse bir dakika arkadaşlar, yanıma geleyim.
Zaten patlayacak zaten.
Atladıktan sonra rahatlar. Antibiyotik de vurduk.
Bir dakika. Lan niye bunu koydu bu?
Çok debelendi, yoruldu
Hadi görüşürüz. Lan yaratıcılığa geçmiş. Lan yaratıcılığa geçmiş.
Dışarı çıkmadı.
Hileci. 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 Ben bir de ben bir de survival'dayım. Hileci. Öleceğim bak. Bak yapma öleceğim. <laughs> Bak yapma öleceğim. <laughs> Ay düşman bu ne? Arkadaşlar ben bir şunu şey yapayım. Game Mode Survival balon kafa, tamam. Arkadaşlar biliyorum, biliyorum bitecek diye yapıyor bunu. <laughs> Ama yani ama bak. Lan görürsün görürsün. <laughs> Görürsün sen. Trolleyeceğim seni. Arkadaşlar hile hile açıyor bakın. Creative'e geçiyor. Yani hasar almayacak ama en azından biraz şey yap. Örs niye alıyor bu ya? Arkadaşlar haksızlık olmasın. Ben sadece T N T alacağım. Bir de kızıltaş alacağım. Bir de blok alacağım. Ondan sonra full yaratıcılıkla gezeceğim. Ee, bir dakika ben T N T alacağım dedim, fırlatacağımmışım. Şöyle bir yapayım arkadaşlar. Şimdi her şey olmasın diye, hile olmasın diye yere, şey, hayatta kalmaya geçtim. Normalde komutlardan anlamaz diyecektim. Yapma, ne yapıyorsun? Yapma, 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 yapma. Aa, geliyor, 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 geliyor. Gelme, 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 gelme. Aa, gel, gel, geliyor, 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 geliyor arkadaşlar. Aa! Gelme, gelme, gelme. Gelme bak, bak kaybettik orayı. Orayı kaybettik. Bakın hile açmış. Çok hızlı şey yapıyor. Makro açmış bu. Ben burayı patlatacağım. Böyle. Koş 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 koş. Oh! <laughs> Uçtu. Ay şunu koyacağım. Tamam bir dakika. Balon kafa ben geliyorum. <laughs> Balon kafa. <laughs> Balon kafa. Aha yere düştü. <laughs> Kızıltaşı kullanacağım. Arkadaşlar bu arada ben gerçekten makro açmadım. Şey yapıyorum yani çok hızlı basıyorum. Yapma! İşte bak bunu yapma işte bak. <laughs> Ya bunu yapma işte ya. <laughs> Bak chatten de konuşmuyor ya. Küstü bana sanki. <laughs> Büyük ihtimalle patlayacağım. Küstüm sana diyor. <laughs> Küstüm sana diyor ya. Bak kartopu atacağım. Kartopu savaşı oynayalım mı? Balon kafa. <laughs> Balon kafa sen neyle uğraşıyorsun ya? <laughs> Bir dakika şöyle çıkalım. Çok hızlı basıyorum bu arada, ben makro açmadım. Aa, makro açtım diyecektim. Makro açtım. Öleceğim. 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 <laughs> Aa, gelme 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 gelme. <laughs> Çok vuruyor. Çok vuruyor. Kulak belki çabuk almış. Aa, korktum. Aa, kulak çok fazla bunun. Bu kulak bey. Oha buraya bak. Şuraya bak. Bana kafa yapmıyor. Bana kafa yapma. Gelme. Balon kafa. Balon kafa gelme. Balon kafa. Aa, balon kafa yapma. Balon kafa dur. Dur balon kafa. Balon kafa, balon kafa, balon kafa. Dur. Dur balon kafa dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Dur. Oh, patladı burası. Dur. Balon kafa. Aa, öleceğiz. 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 Balon kafa ne yapıyorsun? Hayır. Beni uçur beni buradan T R T. T R T uçur beni. Hayır. Ay. Ay. Arkadaşlar görüyorsunuz makro açmış ama makro açmış. Patladı. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Etraf aydınlansın bir dakika. Makro değil diyor ya. Makro değil diyor ya. Evet evet. <laughs> Makro. Çıkabilsem ya şey. Ne? Lan balon kafa. Ya balon kafa bir dur artık ya. <laughs> Hani kesmiştin. Gel buraya. Arkadaşlar gece oluyor. <laughs> Gelme. Gelme bak buraya hava uçuracağım. Gelme bak buraya hava uçuracağım. Sen görürsün. <laughs> Sen görürsün. Sen... <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Of ya. T P O kafa. Falan kafa. <laughs> Ne hayır yapma artık yani. <laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Aa, yere düştü. <laughs> Arkadaşlar madem bu hile açmış, hile hileyle karşılık vermek gerekiyor ya buna. Harbiden hile hile.
Yani burada bu kız voleybol oyuncusu.
Gerçekten yani şey yapacağız. Bakın şimdi. Bakın ne yapacağım şimdi.
Biliyor musun?
Ee, bakın. Böyle yapsak. Ee, seconds'ını şöyle yapalım. iki yüz yirmi beş. <laughs> Ben kendimi ışınlayacağım bunu yine. <laughs> Çok hızlandı bu. <laughs> Çok hızlandı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hmm, şunu da yapalım.
Yoruldu kalkamadı daha.
Şimdi bir dakika. <clears throat> Şimdi ne yapayım başka? Bir de şöyle bir şey yapacağım. Balon kafa. Ya bakın bu tüm etkileri artık biliyor ya. İşimiz zor olacak bu. <clears throat>
Böyle kendi alanı
Get değil sanırım set yazacaktık. Evet doğru. Şimdi böyle oldu. Ve böyle yaparsak böyle balon kafa kaç canın var şu anda?
Hata böyle
Bekle bekle, sana çok fazla can vereceğim.
bilmiyorum.
Sana aşırı fazla can vereceğim.
Mamalı elinle vermeyeceksin.
Ee, şuna
Kabı bir yere koyacaksın. O kaptan alıp alıp vermeyeceksin.
şimdi yapalım.
Elinde telefon böyle yapıyorum. Kabı bir yere koyuyorum.
Balon kafa öldürüldü ne ya? <laughs> Balon kafa öldürüldü diyor.
Sağ sol fark etmiyor. İkisini de alıyorsun böyle elini. Hem sağ hem sol. Elin temiz
<laughs> Arkadaşlar çok iyi trollüyoruz ha. <laughs> Hile hileyle karşılık vereceğiz işte. Böyle trollenir işte balon kafa. T P balon kafa. Balon kafa. <laughs> Ne oldu balon kafa? <laughs> Dur dur. Dur dur dur. Şimdi vurabilirsin. Oh çok kötü vuruyor. Arkadaşlar çok kötü vuruyor ha. Gel buraya balon kafa.
Zarar yok.
Sana işkence edeceğim. <laughs> Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Efe. <laughs> Evet.
Bu ayarı
<laughs> Çok iyi gözüküyor. Dişlere bak. Dişlere bak. Aa, gelme bak. Bak kanka bak. <laughs>
Alışmak da gel bak. Yok.
Oh, çok iyi vuruyorum ya. Arkadaşlar şu an ben hiçbir şekilde bir şey almadım. Ama birazcık blok almak istiyorum yani.
Bir su bardağı kaç gram şeker olur?
Şöyle yapayım yani ben. <clears throat>
Ha, ölçü var ya.
iki yüz gram oluyor bir su bardağı.
Vurma.
iki yüz gram mı iki yüz yirmi gram mı?
iki yüz.
<laughs> Bir şöyle falan.
Çünkü beş tanesi bir litre oluyor. dört altı.
Litre değil, gram.
Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Ailem konuşuyor da yani. Ama video çekmek zorundaydım. Siz istiyorsunuz yani. Ee,
iki yüz gram.
ne yaptın sen? Balon kafa ya. Ne yaptın balon kafa?
Litre
Nereye kadar? Oh, aşağı atladı. <laughs> Aşağı atladı. Aşağı atladı ya. Dur, aşağı atladı. Ne yapacağız? <laughs> O kadar çıktım. E buraya yollayayım bari.
Tamam, doğru söylüyorsun da. Bundan beş, yani bir kilo şeker.
Eee T P olarak olsun.
Bir kilo şeker.
Hadi görüşürüz. Bak beni düşürüyor.
Beş tane.
Bak beni düşürüyor. Bak beni düşürüyor. Beni düşürme.
Litre bilmiyorum ben. Kilo gram biliyorum.
Aşağı.
Bir kilo şeker. Kilo mu? Ya değil ki.
Hadi bay bay. Hadi yap bakalım.
Şeyi sormadım. İnternete bir sorayım.
Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Bir dakika. Wow, ne yapıyorsun? Ne yapacağız bir dakika. Lan. Ya <laughs> blok atıyor ya. Blok atıyor. Nerede bu, bir dakika? <laughs> Böyle gideceğim. Hı, tamam sonunda. Ee, merhaba. <laughs> Hadi bay bay. Tamam, sinirlenmedi. <laughs> Sinirlenmiyor. Geliyorum ben. Bak geliyorum. <laughs> Bak geliyorum. <laughs> Bak geliyorum.
Hmm.
Geliyorum. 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 Of bayağı bir. Bayağı bir.
Çamaşır kıyafetleri çıkar.
Bayağı bir. Bayağı bir. Ya bu arkadaşlar.
Soka kıyafetleri.
Makrocu.
Hadi
Makrocu. Makrocu gel buraya.
sen git o zaman. Oluyor zaten.
Evet. Evet. <laughs> Knockback'li çubuğun yok. Knockback'li çubuğun yok. Nerede o? Hadi knockback'li çubuğun nerede? <laughs> Knockback'li çubuğun yok. <clears throat> Ne yapıyorsun ya? Yine ilaçlı bu. <clears throat> Dur. <laughs> Oha! Oha! Çok vuruyor, çok vuruyor. Hayır, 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 hayır. Bekle, bekle bir dakika. Balon kafa anlaşma. Anlaşma, anlaşma. Ya, ya hayır ya. Ya. Anlaşma, anlaşma bak. Anlaşma yapacağız. Şöyle yapalım bari. Ee, şimdi <laughs> neyse. Ee, ne diyorduk şimdi? <clears throat> Neydi? Regeneration ee, iki yüz elli beş. Tamam, e, şey balon kafa. Balon kafa istediğin kadar vur. Ben ölmem. Ben asla ölmem balon kafa. İstediğin kadar vur. Ben ölümsüzüm artık. Pis hileci. <laughs> Gel istediğin kadar vur. İstediğin kadar vur. İstediğin kadar yerden düşeyim. Ben yine de ölmeyeceğim balon kafa. Oh! Ya böyle yapınca ama ölürüm yani. <laughs> Onu demiyorum ben, başka diyorum yani. Öyle yapma ama. İstediğin gibi netherite baltayla vur yani. Ben ölmem. M L C yaptı ya. Ben suyunu kapatayım da gör. <laughs> Aa, almış ya. Gel netherite baltanla vur o kıymetli netherite baltan nerede? <laughs> Ha, nerede o? Balon kafa nerede o? Ha, buradayım. <laughs> Selam ona buna. Hadi öldür bakalım. Bir dakika. Aa, çok güç vuruyor. Ama ölmem gibi. Hadi, hadi buna vur, hadi buna vur, hadi buna vur. Oh, yere düştü. <laughs> Mağaraya düştü. Oha. Balon kafa bende geldi. Oh, merhaba. <laughs> Kaç kaç kaç. Arkadaşlar adım Efe bu arada. Betacraft geçti ya. Arkadaşlar <laughs> balon kafa biliyorsunuz şu anda rol yapıyoruz yani şu an arkadaşım bu. Arkadaşım her zaman yapıyorduk ya. Orada gerçekleşiyoruz. Tamam. Ee, gösterirsin. Bir sonraki videoda gösteririz. Şimdi böyle yapalım yani. Sonuçta videonun da öyle olacak yani. Böyle geçerse kötü olur video. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz bu arada. Yani e, şey bu arkadaşım biliyorsunuz yani dediğim gibi. Gıcık olun ya. <laughs> Tamam tamam vurmayacağım. Vurmayacağım tamam. Arkadaşlar vurmayacağım yani. Effect E at E Night Vision diyelim bari.
Balon kafa tamam tamam vurmayacağım. Hayır hayır video daha bitmedi. Video daha bitmedi. Birkaç tane daha şey yapalım ondan sonra bitecek video. Öyle bitmez hemen. <laughs> Birkaç tane daha şey yapalım ondan sonra e, videoyu bitiririm ben. Tamam mı balon kafayı? <laughs> Vurmayacağım vurmayacağım merak etme de. <laughs> Beni de götür ama. Hayır ya taş var. Arkadaşlar balon kafa. <laughs> Şurada mı o? Bir dakika. Balon kafa neredesin? Şurada mı ya? Öyle gördüm de neyse bir dakika. Ne yapıyorum? <laughs> Kaçın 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 tamam kaçın. <clears throat> Ee, balon kafa. Balon kafa neredesin? Hayda.
Eğitime bakalım verilmiş. Bir bakalım mı?
Ee, balon kafa neredesin ya?
Son dakika haberlerine.
Balon kafa. Hayda gitmiş mi ya? Heh, buradasın ya. <laughs> Ben de seni arıyordum. Arkadaşlar balon kafanın yanına Alex olarak gideceğim. Bakalım ne tepki olacak. <laughs> Hayda. Nereye gittin? Arkadaşlar ben bir Alex'e dönüşeyim. <laughs> Şimdi nasıl dönüşüyordu? Şöyle yapınca bakalım. Ay ne oldu ya? Heh, Alex oldum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Alex'im artık. Hadi e, bir trolleyelim balon kafayı değil mi? T P balon kafa. Balon kafa. E, bir dakika. E, balon kafa. <laughs> E, merhaba merhaba. <laughs> Arkadaşlar şimdi. Ah, ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun? <laughs> Arkadaşlar. E, ben bu arada böyle konuştuğumda mikrofonumu kapatıyorum. <laughs> E, bayan kafa. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar sesimi değiştiremedim. <laughs> O yüzden böyle duruyorum. <laughs> e, balon kafa. Gelsene ya abi. Bir şey yapacağım sana. Bir şey söyleyeceğim hatta. Balon kafa. Bak hile yapma ha. Hileci. Hileci. Hileci seni gidiyor. Yapma yapma. Yapma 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 ya. Balon kafa bir dakika. Evet. <clears throat> Balon kafa yani. Balon kafa ya. Niye vuruyorsun bana ya? <laughs> Kahve yapıyorum ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Ya yabancı birisine bile böyle var ya. Ona göstereceğim. Ben ona göstereceğim. <laughs> Ben ona göstereceğim. Bir dönüştüğümü görmesin de ben bir Steve olacağım bir de. Bakalım ne tepkisi alacak. Tam şurada dönüşüm <laughs> görme, görmezken. Arkadaşlar e, şöyle yapacağım. E, şöyle yaptık mı? Artık. Önce bir Steve oldum. E, balon kafa. Herhalde adın oydu yani. Balon kafa duyuyor musun? Çok yükseklerdesin. <laughs> Balon. Hatta bir dakika şöyle anlasın. Balon kafa. Arkadaşlar sanırım şey olmayacak, duymayacak. O yüzden arkadaşlar ne yaptı bu ya? Ne yaptı bu gene ya? Aa, ne yaptı bu? Ne yaptı bu? Düşmedim. Ya hayır ya. Arkadaşlar Regeneration bile yani şey yapıyor. Ee, bir dakika ben kendimi göstermem gerek. Kafa! Ne yapıyorsun? Ben bir, bir T P'leneyim. Ee, balon kafa. Merhaba, alo. A alo, balon. <laughs> Arkadaşlar bu komut verince çok fazla şey oluyormuş. Ee, balon kafaya asla komut öğretmeyin. Hocam. Ee, biri yardım etsin. İmdat. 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 <laughs> İmdat. Ee, tamam arkadaşlar, bir ona balon kafa olmadanki haline söylüyorum. Bana yardım edince videoyu bitireceğim artık yani. <laughs> Bana eğer yardım edersen. İmdat! İmdat! <laughs> Ne oldu? Yardım edemedi. <laughs> Yardım edemedi.
Evet, pardon, özür dilerim. E, balon balon kafa sen misin? Balon kafa yardım et gerçekten. Balon kafa sıkıştım. Sıkıştım ama. <laughs> Sıkıştım. Heh, tamam. <laughs> Aa, balon kafaya bakın arkadaşlar. Tamam. Ee, arkadaşlar balon kafayla V S atacağız. Ne yapıyorsun ya? Ee, kim kazanırsa o kraldır arkadaşlar. Tamam mı? Balon kafa duydun mu beni? Kim kazanırsa o buranın kralı. Pantolon vermemişsin ya. Pant- pantolon vermemiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hah, ya pantolon vardı ya. Hadi hadi. Heh, geldi tamam. Evet balon kafa. Dur ben bir kendi skinime dönüşeyim. Ee, ters maske. Evet arkadaşlar, ters maskeden oldum. Evet o zaman balon kafa kazanan buranın kralıdır diyorum ve e, başlıyoruz o zaman, tamam mı? Tam bir dakika. Şunları atalım bu arada. Ben bunları ne yapacağım ya? <laughs> Vermiş yani. Ne? Bir dakika burada diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım arkadaşımla konuşuyorum. Ee, Discord açıldı yanlışlıkla olsun. <laughs> Arkadaşlar buradan konuştuğum için. Ee, neyse şimdi balon kafa burada dedi. Ben bir onu T P'leneyim. Evet, balon kafa burada yapacağız. Arkadaşlar bu arada balon kafa diye şey yok çünkü hani şey oluyor. Hadi balon kafa ya, sen de hep yaratıcılığa geçiyorsun ha. Ve mod survival balon kafa yani. Balon kafa vurmayacağım vurmayacağım. Dermişim. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ya. Ha varmış ya bir şey. Bir şey. Balon kafa bak burayı patlatıyorum. Balon kafa burayı patlatıyorum. Patlatayım mı? Hayır mı? Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. <laughs> Obsidyenler patlamaz bu arada, onu biliyorum ama yine de patlatıyorum. Şunu ver bana. Hadi ben uçacağım. Ha, uçmuyorum. <laughs> Oley. Oley. <laughs> <laughs> Arkadaşlar gülmeniz için yapıyorum. İstediğin desin, ben yine de gülmeniz için yapacağım. <laughs> Eee bana ne? <laughs> Hala var ki bende. <laughs> Hala var ki. <laughs> Hala var ki. <laughs> Bunları video koyacak mıyım yani? Bunları video koyabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Olsun bak sana yardım etmiş oldum ha. Sana bak yardım ettim yani. <laughs> İp işte yapacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videoyu bitiriyorum o zaman. Ee, <clears throat> arkadaşımla bir oyun gireceğiz. Ee, o zaman şöyle bitireyim. Gel bana kafa yanıma. Lan ne yapıyorsun? Video bitiriyor. Ne yapıyorsun bana kafa ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere ve bye bye.